Hatırlatın sana. Kaydı almayı unuttuk. Birinci soruyu bir daha şu kayıt için hemen tekrarlayayım. Kök 3 ile 3 kök 3'ü çarpınca sonuç 3 kök 9, 3 kere 3'ten 9 oldu ve doğal sayı oldu. Cevabı Adana işaretledik. Diğer soruya geldim. İkinci soru. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı bir rasyonel sayıdır? Rasyonel sayı. Şimdi kök 2 ile kök 25 çarparsak ne olur çocuklar? Kök 2 ile kök 50. Evet, kök 50 olur. Kök 2 ile kök... Şunu tabii 5 olarak da alabilirim direkt. 5 ile kök 2 çarptığımda 5 kök 2. Bir rasyonel sayı değil, irrasyonel sayı. Bu olmadı. Devam ediyorum. Kök 96'nın bana ayıklanmış halini söyler misiniz? Kök 96'nın ayıklanmış hali. 4 kök 6. Onu şuraya yazıyorum. Kök 96 eşittir. Kök 16 çarpı 6 yapıyorum. Kök 16 çarpı 6. Bu da 4 kök 6 yapar. Şurayı 4 kök 6 yaptım. Şurayı 4 yaptım. 4 ile 4 kök 6'yı çarparsam sonuç ne olur çocuklar? 4 ile 4 kök 6'yı çarparsam. Güzel. Güzel güzel. Yazabilirsiniz cevaplarınızı direkt. 16, 16 kök 6 olur. 16 kök 6. Bu da bir irrasyonel sayı. Bu da olmaz. Yoluma devam ediyorum. Yoluma devam ediyorum. Kök 20 ile kök 10'u çarparsam. Kök 200. Güzel. Kök 200'ün ayıklanmış hali nedir çocuklar? Kök 200'ün ayıklanmış hali. Ayıklanmış hali 10 kök 2. Böyle seri gidersek seri cevaplar gayet iyi oluyor. 10 kök 2 yaptım. Bu da bir irrasyonel sayı. Kök 100 çarpı 2'den. Şimdi sonuncuya geldik. Deneme gerektiren şıklar genelde zaten sonda olur. Çocuklar 56 kim çarpı kimdi? Yok, kök kim çarpı kim? Ya biliyorum olmadığını da. 4 çarpı 14. Kök 4 çarpı 14. Bu da 2 kök 14 yapar. Biz de 2 kök 14 ile kök 14'ü çarparsak kök içleri aynı. 2 kök 14 çarpı kök 14. Kök içleri aynı. 1 kök 14'ün nesi var? Kök 14 çarpı kök 14'ün kök 196'dan 14'ü var. Yani 2 kere 14 yaparız. Şurası 14 yapar. Bu da 28 olur ve doğal sayıdır, rasyonel sayıdır, tam sayıdır, sayma sayısıdır. Her türlü kavrama sığar. Negatif tam sayı falan diyemeyiz sadece. Çocuklar, buraya kadar sıkıntı var mı? Zaten reel sayı canım. Zaten reel sayı, onda hiçbir sıkıntı yok. Bu da anlaşıldı. Soru 3'e geliyorum. Soru 3'e geliyorum.
Aşağıda verilen sayılardan hangisi iki tam sayının oranı şeklinde yazılamaz? Çocuklar, iki tam sayının oranı dediği rasyonel sayı demek. A bölü B şeklinde. Evet Mustafa. Yazdığın doğru oğlum. Rasyonel sayı eşittir iki tam sayının oranı demek. Şimdi bu mantıkla yola çıkacak olursam şu zaten iki tam sayının oranı şeklinde yazılabilir. Bu bir rasyonel sayıdır. Akla mantığa sığıyor. Şu 125 125 devrettiği için, yani 0,125 devirli olduğu için yazılabilir. Çocuklar bir gereksiz bilgi vereyim. Şu Bursa 125 bölü 999'dur. 125 bölü 999. 225 neye eşit? 15'e eşit. Bu zaten doğal sayı. Kök 50 dediğimiz 2 kök 5 kök 2. Kök 25 çarpı 2'den 5 kök 2. Bu bir irrasyonel sayıdır. Yani rasyonel olamaz. Cevabımız da Denizli. Kök 49 olsaydı olurdu. Sorun var mı? Yok herhalde. Geçiyorum buradan dördüncü soruya. Verilen işlemin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre, verilen işlemin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre A değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar, doğal sayı olması için şimdi A değeri, bu önemli bir olay. Şu yukarıyı bana söyler misiniz? 216'nın ayıklanmış hali nedir? 6 kök 6. Şuraya hemen notumu alıyorum. Karekök 216 eşittir karekök 36 çarpı 6. Bu da 6 kök 6 diye yazdım. Aşağısı da A kök 2. Kök altılı bir adam olsun ki kök altılar gitsin. Şu 3 kök 3. Şu 4 kök 3. Çocuklar peki Bursa'yı mı seçeyim, Ceyhan'ı mı seçeyim? Bursa'yı mı seçeyim, Ceyhan'ı mı seçeyim? Niye Bursa'yı seçeyim peki? Ceyhan da kök üçlü ama. Niye Bursa'yı seçeyim? Tam bölünecek. Alara Karahan çok güzel cümle kızım. Tam bölünecek. Kesinlikle öyle. Eğer A yerine 3 kök 3 yazarsam 6 kök 6 bölü 3 kök 3 çarpı kök 2 olur. Bakın A yerine 3 kök 3 yazdım. A yerine 3 kök 3 yazdım. Şimdi yukarısı 6 kök 6. Aşağısı ne oldu? Ben bulamadım. Aşağısı ne oldu? 3 kök 3 ile kök 2 çarparsak 3 kök 6 olur.
Kök 6'lar gider. Cevap 2 olur. Doğal sayı olur. Bir şey soracağım ben size burada. Tam bu olay devrede iken. Peki A yerine 4 kök 3 yazsaydım. A yerine 4 kök 3 yazsaydım. Cevap ne çıkardı çocuklar? Bakalım kimden gelecek ilk cevap? Numan Özer 1,5 olurdu. Evet. Mustafa Emirkaya. Zeynep Nurkalın. Alara Karahan. Güzel. Bir de böyle olunca birbirinizin cevabını görmüyorsunuz. Herkes kendi cevabını yazmış oluyor. Bence daha mantıklı. Bence daha mantıklı. Ben söylemezsem tabii. <laughs> 1,5 az önce. Az önce 1,5 ağzımdan kaçtı ama bence daha mantıklı. Sağ olun çocuklar. Çocuklar dediğim gibi yorulsak da, canımız da çıksa, sıkıntılar da çıksa birbirimizi bırakmayacağız Allah'ın izniyle. Birbirimize sahip çıkarak bu işi götüreceğiz. Yoksa başarı gelmez. Biz sizleri seviyoruz koşulsuz şartsız. İnşallah dönemin sonunda mutlu olacağız. Hiç canınızı sıkmayın. Vay pandemiydi, salgındı, aşıydı. Biz işimize bakacağız. Aynen öyle Adilan. Şimdi 6, 5'e geldim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pi bir irrasyonel sayıdır. Hatta en meşhurlarıdır. Doğru. Karekök, karekök 256. 256 neye eşit çocuklar? 16'ya. Bir daha karekökünü aldım. 4'e. Aslında şey var çocuklar, onu da söyleyeyim size de dün hatırlatmıştım, bir daha hatırlatayım. Tamam, yazmayı durduralım. Yazmayı durduralım. Şimdi şurada 2 defa 2 var ya çocuklar, karekök 4 gibi. Lisede göreceksiniz çocuklar 4, 4, 4. dereceden kök 256 diye bir şey göreceksiniz. 2, 2. Şu anın konusu değil ama bununla bu aynı şey. İki tane kökle bu aynı şey. Hangi sayıyı kendisiyle 4 defa çarparsam 256 yapar sorusunun cevabıdır aslında. Hangi sayıyı kendisiyle 2 defa çarparsam 256 yapar sorusunun cevabı. Bir saniye çocuklar. Karışıklık var. Düzeltemedim. Düzelttim. O da 4'tür. 4'ü kendisiyle 4 defa çarparsanız 256 yapar. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64, 64 kere 4 256. Doğru. İrrasyonel sayılar iki tam sayının oranı şeklinde yazılabilir. Tabii yazılamaz. Sayısı rasyonel sayıdır. Niye rasyonel sayı? 6 sürekli devrettiği için rasyonel sayıdır. Hemen geçiyorum burayı. Eş karelere ayrılmış şekildeki boyalı karelerin alanları toplamı 0,72 metrekare. Severiz böyle soruları. Şimdi kaç tane kare görüyoruz çocuklar? Kaç tane kare görüyoruz? 8 tane kare görüyoruz. Doğru söylüyorsunuz. 8 karenin alanı 0,72 ise bir tanesinin alanını bana söyleyebilir misiniz?
Yanlış yazanlar var. Yanlış yazanlar var. Olmaz. Olmaz. 0,9 olmaz. Gözünü sevdiklerim. Hala yanlış yazıyorsunuz. İkra Kanat mı doğru? Numan doğru yazdı. Alara Karahan, Mustafa Emir doğru yazdı. Zeynep Doğan düzeltti. Rumeysa Postçu düzeltti mi? Adilan düzeltti. Ersin, Tuğçe, Furkan Allaç yazdı. Şevval Ortaç yazdı. Melih Çavdar yazdı. Dicle yazdı. Adilhan'dan geldi. Zeynep Nur Kalın'dan geldi. Tamam. Çocuklar bakın şimdi. Bakın şimdi değerli gençler. Hep aslında sıkıntıyı şundan yaşıyoruz. Türkçe söylemediğimizde arıza çıkıyor. Çocuklar sesinizi açma talebinde bulunabilirsiniz çok acil durumlarda. Şimdi %72'yi 8 kişiye dağıtırsak 72 kuruşu 8'e bölersek 9 kuruş. 0,09. %72'nin 8'de biri %9. Siz az önce cevaplara 0,9 dediniz bana. 0,9 dediniz. 0,9 şundan daha büyük bir sayı. Bu 90 kuruş, bu 72 kuruş. Söylediğiniz sayı daha büyüktü. Bak çok basit bir hata yaptınız. Evet 90 kuruş olmaz. Şimdi bunun bir kenarını bulmak için, kabağı bulmak için kabak, Japonların tabiriyle kabak, karenin bir kenarı. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? %9'un karekökünü alıyorum değil mi? Evet, kök alacağız. %9'un kökünü alıyorum 0,09. Dışarı nasıl çıkar? Hayır, hayır. %3 yazanlar hayır. Hayır %3 değil. 10'da 3. Hata yapanlar bakın şunu düzeltelim. 0,09 eşittir 9 bölü 100. O da eşittir 3 bölü 10. O da eşittir 0,3. %9'un karekökü 10'da 3. Çocuklar bir kere kendinize söyleyin. Hep makina gibi yazmayın. Deyin ki %9'un karekökü 10'da 3'tür deyin. Anlaştık değil mi çocuklar? Bir kenarı da bulduk. Süpersiniz. Bir kenarı da bulduk. Şimdi devamında şunu yapıyorum değerli gençlik. Devamında şunu yapıyorum. Şimdi şunun çevresi 1, 2, 4, 6, 8 tane kenar. Bunun çevresi 8 kenar. Şunların çevresi kaç kenar getirecek bana? Şu dördünün çevresi ekstradan kaç kenar getirecek? Kim anladı soruyu? Melih Çavdar anlamış. 16 kenar getirecek. Bak bir daha söylüyorum çocuklar. Şu ortadaki adam bize 8 tane kenar getirdi. Kabak getirdi. Şu kenardan şu kenarı bir tane sayıyorum. Şu 2, 4, 6, 8. Diğerleri 4, 4, 4, 4, 16 tane getirecek. Yani toplamda kaç kenar olacak? Toplamda kaç kenar? 24 kenar. Süper. Şimdi çevre eşittir 24 çarpı 0,3 yapıyorum. 3 bölü 10.
24 çarpı 0,3. 0,3 kim? 0,3 bir kenar. 0,3 bir kenar. Şimdi 24 ile 3 bölü 10'u çarpınca 72. Şunun altında gizli 1 var. 24 kere 3 72. 1 kere 10 10. 72'yi 10'a bölüyorum 7,2. Cevabım Adana. Şimdi sorusu olan var mı? Sorusu olan var mı çocuklar? Güzel Alara Karahan. Sonu 2 ile biten bir tek Adana vardı. Haklısın. Ben son kısmı anlamadım. Son kısım şu. 24 tane kenar saydık. 4 burada, 4 şurada, 4 burada, 4 burada, 16 kenar. Şu ortada 2, 4, 6, 8 kenar. Toplam 24 kenar. 24 kenarı 3 bölü 10 ile çarptım. 3 bölü 10 kim? 0,3 yani karenin bir kenarı. 24'ü 3 bölü 10 ile çarptığımda 72 bölü 10, o da 7,2 yapar. Cevabımız da Adana olur. Çocuklar şimdi aklıma tamamdır. Tamamdır. Soru 7. Çocuklar şu kalan yerleri bir temizleyeyim. Şu kalabalıktan bir kurtulalım. 7. sorumuz diyor ki çocuklar bu olay önemli. A ve B birer pozitif tam sayılardır. 484. Bana karekök 484'ü kim bölü kim? En pis haliyle. En pis, en pis, en pis. İkra Çakır yazdı. 484 bölü 100. Evet, evet, evet. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. 484 bölü 100. Şimdi sen 484'ün karekökünü alıyorsan sonu 2 ile biten bir adam kim? Ya da 8 ile biten bir adam da olabilir tabii. 22. İki ihtimal var. Ya 22'dir ya 28'dir. Seni seçtim 22. Taktik. Taktiği yazalım. Taktik. Pikachu. Süpersiniz. Evet oğlum seni seçtim Pikachu taktiği. Şimdi 22'yi 10'a bölersem virgüllü halimizde 2,2 mi oldu? Onu yazmayalım. Dur. Onunla işimiz yok. 22 bölü 10. Bak şimdi. Benim niyeyse bir 32, şu Adana'ya 32 yapsaymış keşke. 32 işaretleyesim geldi. Oysa ne yapmam? 11 bölü 5. Evet çocuklar. En sade hali 11 bölü 5. 11 ile 5'i toplarsak 16 yapacaktır. A artı B'nin en az değeri olmalıydı. Çocuklar anladık mı? Burayı bitirip bu ben anlamadım hocam. Bir dakika çocuklar, anlamayanlar varmış. Şimdi kızım 484 bölü 100 yaptık. 484 bölü 100 yaptık. 22 bölü 10. 22 bölü 10'un en sade halini buldum ki A artı B en az olsun diye. Sadeleştirdim. 11 bölü 5 yaptım. Toplayınca da 16 çıktı.
En çok deseydi 32. Hatta sınırı yok en çoğun aslında. 22 bölü 10'u şey yapardım. 44 bölü 20 yaparım. Katlarım 220 bölü 100 yaparım oğlum. Sınırı yok. Tamam mı Ersin? Sınırı yoktu oğlum. En çoğun sınırı yok. Ben şu A'yı bilerek 32'ye çevirdim. A'yı bilerek 32'ye çevirdim ki hani 22 bölü 10'u görüp de hemen 32 işaretleyin diye, tehlikeli olsun diye yaptım. Hatta ona da elektrik vereyim. Buna da elektrik vereyim. Tamamdır çocuklar. Soru 8'e geldim. İfadesi bir rasyonel sayı ise, tamam anlaşıldı. X'in alabilir. Yani kök dışına çıkması lazım. Yani şuranın bir tam kare sayı olması lazım. X eksi 12'nin bir tam kare sayı olması lazım. Bu mantıkla yola çıkacak olursak x'in alabileceği en küçük çift tam sayının çarpma işlemine göre tersi. Çocuklar x en az kaç olabilir? 16. 13 diyenler oldu. Bir dakika durun. Bir dakika durun. Çocuklar bir dakika durun. Gençler bir dakika durun. Teşekkür ediyorum. Ertuğrul taktiği. Elimi havaya kaldırdım. Durduk. Durduk. Hala durmuyor. Durduk. Şimdi çocuklar eğer ben 13 alırsam, 13 yazanlara sesleniyorum. Bayağı bir adam yazdı 13'ü. 13'ten 12 çıktı 1. Onlar şurayı kaçırıyorlar. Çift sayı diyor. En küçük çift tam sayı. O zaman 13'ü alamam. Ondan dolayı 16'yı alıyorum. 16 eksi 12 kök 4'ten 2. Kök 4'ten 2 yaptım. Peki 2'nin çarpma işlemine göre tersi nedir çocuklar? 2'nin çarpma işlemine göre tersi. Bir dakika 12'ye geleceğim, bir bekleyin. 1 bölü 2. 2'nin çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 2. Çocuklar yalnız bize şeyi soruyor. Siz söyleyin. X'in alabileceği en küçük çift tam sayının. Hayır, sonucun değil. X'in soruyor. Biz X'e 16 verdik. X'e 16 verirsek sayımız tersi 1 bölü 16 olur. Tersi 1 bölü 16. X 16, tersi 1 bölü 16. O da 2 üssü eksi 4. Çocuklar soruda gene ufak bir sıkıntı var. Onu bir izah edeyim size. Soruda ufak bir sıkıntı var. Ufak da değil aslında. Büyük de denebilir ama. O da şu.
Çarpmaya göre ters çocuklar mesela 2 bölü 5'in çarpmaya göre tersi 5 bölü 2'dir. Çarpmaya göre tersi. Yani sayılar alttaysa üste gider, üstteki alta gider. 5 bölü 2 yer değiştirirler. Toplamaya göre tersinde işaret değişir. 2 bölü 5 ise eksi 2 bölü 5 olur. Çocuklar ifadesi bir rasyonel sayı ise diyor ya. X'in alabileceği en küçük çift tam sayı. Aslında çocuklar 12 de olur. 12'den 12 çıkardım 0. 0'ın karekökü de 0. Ama bunu düşünmemişler. 0 bir rasyonel sayıdır çocuklar. 0'ın altında gizli 1 de olur, 5 de olur, 10 da olur. 0 bir rasyonel sayıdır. Unutmayın. Çarpma işlemine göre tersi olmaz da oğlum. Cümle şöyle, haklısın bak. Melih Efe'nin şöyle bir itirazı oldu çocuklar. Hocam ama sıfırın çarpma işlemine göre tersi olmaz ki. Haklısınız ama x'in alabileceği en küçük çift tam sayı 12. 12'nin çarpma işlemine göre tersi 1 bölü 12. O da şıklarda yok zaten. Yok. Sıfırın kökü sıfırdır. Onda çocuklar 0, 0, 1 tam kare sayıdır ama karesel sayı değildir. Milli Eğitim bu potaya hiç girmiyor. Canınızı sıkmayın. Yani Milli Eğitim sıfırla bir soru sorup da milletin kafasını hiç karıştırmıyor. Bu potaya hiç girmiyor. Yani kök 0 0 eşittir çocuklar. Bunun tartışması yok. Sıfırın kare kökü sıfırdır. Ama sıfır bir karesel sayı değildir. Yani alanı verilen bir karenin alanı sıfır olamaz. Map nettir evet. Böyle bir soru sorup da sizin canınızı sıkmaz. Kafanıza takmayın bunu. Çocuklar şimdi şeye gelelim. Bir tane örnek soru atalım. O da şuradan olsun. Evet öyle bir kare yoktur Adilan. Doğru söylüyorsun oğlum. Çocuklar 8 güzel bir soruydu. Milli Eğitim'in böyle çok denemelerde falan kitaplarda da görürsünüz. Sesim geliyor değil mi çocuklar? Sıkıntı yok. Sesim net geliyor mu çocuklar? Evet. Şimdi şu soruyu bir çözelim çocuklar. Sonra yolumuza devam edelim. 8. soruyu. Kenar uzunlukları 12 kök 2 ve 8 kök 3 olan dikdörtgen biçimindeki duvar şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Evet, bir sürü dikdörtgen var. Bu parçaların bazılarının yarısı, bakın şuranın yarısı mesela, bazılarının yarısı, bazılarının tamamı, evet şunun tamamı, tamamı boyanarak şekildeki M harfi oluşturulmuştur. Şimdi çocuklar bir tablo verilmiş. Boya tüpleri ve boyayabileceği alan. Evet Ersin, o yorumun çok önemli. İki yarım bir tam ediyor. Güneş sızıyordu meselesi oğlum. Şunun ikisi bir tane tam yapar. Nasıl olur hocam? Çocuklar herkes ekranı bir izlesin. Biraz büyüteyim.
Ersin diyor ki hocam diyor şuranın diyor fotoğrafını alın diyor. Şunun fotoğrafını alın. Aldım. Yapıştırdım. Fotoğraf burada. Şunu alıyorum. Yukarı doğru taşıdığımda çocuklar bakın. Yukarı doğru taşıdığımda iki yarım bir tam yapacak. Şu beyazı kesme şansım yok. Arkaya gönderebilir miyim? Onu bilmiyorum. Bir deneyeyim. Send to back diye bir şey var mı? O da vardı ama neredeydi ya? Çocuklar normalde arkaya gönderebiliyoruz ama neyse. Şimdi bunun iki tanesi bir tane tam yapıyor. Bunu aklımda bulundurdum. Sonra yoluma tekrar devam ediyorum. Aşağıya geldim. Şimdi tablodaki boya tüplerinin her birinden kullanıldığına göre bu iş için en az kaç tüp? Çocuklar az sayıda tüp kullanmak istiyorsanız hangi tüpten çok kullanırsınız? Az sayıda tüp kullanmak istiyorsanız. C'den evet. Evet. Evet çocuklar. Bu daha çok alan boyadığı için C'ye yükleneceğiz. Ama şurada şu cümleyi atlamayın. Her birinden kullanıldığına göre. Şimdi ona geleceğiz. Çocuklar hemen bana şu gösterdiğim uzunluğu kim söylüyor? Şu uzunluğu kim söyleyebilir? Evet, cevaplar geliyor. Cevaplar geliyor. Yaz, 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 yaz. Bu gösterdiğim uzunluk ne kadar, ben anlayanları bir göreyim. Yasin güzel oldu oğluma yazdın Yasin. Yasin güzel oldu. Tamam. 12 kök 2'yi 6'ya böldük. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurayı 2 kök 2 bulduk. Sonra şurayı bulalım çocuklar. Şu kısa kenarı bulalım. Kısa kenarı yazın. Gelsin, gelsin, gelsin. Görüyorum ben, siz yazın. Numan, Mustafa Emir, Şevval, Asude Zeynep, Rümeysa Postçu, Aleyna Nur, İkra Çakır. Güzel. Şurası da kök 3. Nasıl bulduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kök 3'ü 8'e böldük. Kök 3. Şimdi çocuklar kaç tane boyalı dikdörtgen var M harfi içinde? 12 tane. 1, 2, 3, 4. 4 de karşıda var. 5, 6, 7, 8. Şu ikisi 9. İkisini birleştirdim. Şunlar 10, şunlar 11, şunlar 12. Birleştirerek gittik. 12 tane kare. Peki pardon dikdörtgen. Bana bir dikdörtgenin alanı, Japonlar böyle yazar, 1 DA. Ne demek bu? Bir dikdörtgenin alanı demek. Bir dikdörtgenin alanı ne kadar? Yaz yaz yaz, gelsin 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 gelsin.
Güzel. 2 kök 6 kadar. Peki 12 dikdörtgenin alanı ne kadar? 12 DA yazar Japonlar buna. 12 dikdörtgenin alanı ne kadar? 24 kök 6. O 2 kök 6 ile 12'yi çarptım. 24 kök 6 metrekare. Metrekare. 24 kök 6 metrekare. Güzel gençler. Şimdi aşağıya geldim. 24 çocuklar şurada her birinden kullanıldığına göre şunlardan bir paket yapayım. Yani mecburen kullanmak zorundayım. Birer kere kullanayım. Yani bir tane A, bir tane B, bir tane C kullanayım. Birer kere kullandığımda ne kadarlık alanı boyadım? 7 kök 6'lık alanı boyadım. Aynen öyle. Şunun önünde gizli 1 var. 4 kök 6, 2 kök 6 daha, 6 kök 6, 1 kök 6 daha, 7 kök 6'lık alanı boyadım. Toplam boyamam gereken alan 24 kök 6 idi. 24 kök 6'dan 7 kök 6 çıkardım. 17 kök 6 kaldı. Kaldı. Süper. Peki çocuklar şu ana kadar kaç tüp kullandım? Şu ana kadar kaç tüp kullandım? 3 tüp. İyisiniz ya. Eskiye göre çok daha iyisiniz. Bir de katılan sayısını arttırırsak, şahane olur. 3 tüp kullandım. Artık C'ye yüklenebildiğimiz kadar yüklenelim. C'ye yüklenebildiğimiz kadar yüklenelim. Kaç tane C kullanayım? C'den 4 tüp. C'den 4 tüp. 4 kere 4 kök 6, 16 kök 6. Şuraya A, B, C yazayım. 3 tüp. A, B, C. 4 tüp sadece C. 16 kök 6 oldu. Geriye kalan bir kök 6'yı ne yapacağız? Geriye kalan bir kök 6'yı mecburen B'den karşılayacağız. Bir tüpü mecburen B'den karşılayacağız. 3 tüp A, B, C'den, 4 tüp C'den, 1 tüp B'den. Toplam kaç tüp? Toplam 8 tüple işi bitireceğiz çocuklar. Aynen mesele budur. Soru anlaşıldı mı çocuklar? Güzel bir soruydu. Bu paket yapma işini çocuklar unutmayın. Paket yapma işini unutmayın. Milli Eğitim'in ilk sorduğu örnek sorulardan bir tanesiydi. Ve bu mantığı da hala sürdürmeye devam ediyor. Vazgeçmedi bu soru mantığından. Devam ediyorum bumerang'dan. Niye devam edemiyorum? Onu anlamadım. Evet. 9. soru. Çocuklar çarpanlar katlar sorularına benzeyen bir soru. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki bahçenin etrafına kök 0,09 kilometre aralıklarla direkler dikilecektir. Burada formül neydi çocuklar? Çevre bölü ada. Şevval Ortaç. Doğru söylüyorsun kızım. Çevre bölü ada. Ağaç sayısı, direk sayısı eşittir çevre bölü ada. Ağaç dikme aralığı. Şimdi önce çevreyi bir bulalım. 2,25'i bana söyleyin hadi. 2,25.
1,5. Karekökü 1,5. Güzel. Şöyle yapıyorum. 225 bölü 100'den diye şuraya notumu alıyorum. Karekök 225 bölü 100'den 15 bölü 10. Bu da 1,5'a eşit. Şurayı 1,5 yaptım. Geçen anlatmıştım size 1,5 tane 1,5. Ben ve benim yarımım. 0,75 ve 1,5. Hemen şunu da söyleyelim. 1,44 de gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Ben görüyorum, siz yazın. 1,44 de gelsin. 1,2. 1,2 yaptım burayı da. Onun da notunu alıyorum. 144 bölü 100'den 12 bölü 10. O da 1,2. Çocuklar, çevreyi bana kim söylüyor? Haydi gençler. Çevremiz ne kadar? 5. Hadi söylemeyeyim. Yazanlar Mustafa Emir doğru. Havin, Dicle doğru yazdık. Mina, Alara, Yasin, Furkan çoğu doğru. Şimdi ne yaptım? 1,5'la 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 1,2'yi topladım. 2,7. 2,7 ile 2'yi çarpacağız. Çarpmayalım, dursun. 2,7 çarpı 2. 5,4 yazmayayım. Adamız ne? Ada. 0,09'un karekökü. Adamız ne? 10'da 3. Güzel. Şimdi hazır olun. Boyadığım yerin sonucunu yazıyorsunuz. Parmaklar hazır olsun. Boyadığım yerin sonucu. Haydi gelsin cevaplar. 2,7 bölü 0,3. Aslanlarım benim. Gelsin gelsin. Aksın orası. Aksın orası. Gönder. 9. 9'la da 2'yi çarparsam 18 tane direk dikilir.